Ayağa kalktıktan sonra tekrar Dimitri'ye, sonra spor salonunun pencerelerine ve sonra yaşadığım binaya baktım. Greg'in yanına spor salonuna git. Şu anda odada yalnız olmamam gerektiğini düşünüyorum. Işığın açık olduğu pencereyi işaret ettim. Orada bir spor salonu var değil mi? Evet, Greg olmalı. Bir türlü uykusu gelmemiş anlaşılan. O zaman ben de onun yanına gideyim. Dimitri hiçbir şey söylemeden bana baktı. Yalnız kalmaktan korkuyorsan sen uyuyana kadar yanında kalabilirim. Bugün gözümü bile kırpacağımı sanmıyorum. O yüzden gerek yok. General zorlamaya devam ederse utanacağım. Görünüşe göre Dimitri ses tonumda neredeyse fark edilmeyen bir değişiklik hissetti. Bu onu iğneledi. Tamam, ısrar etmiyorum. Nöbetçilerle mi görüşeceksin? Evet, bunu mümkün olan en kısa sürede yapmam gerekiyor. O halde general, paltonu al. Benim yolum uzun değil. Dimitri düşündü. Sonra başını salladı ve paltoyu ellerimden aldı. Ayakların donmadan kaçsan iyi olur. Başımı onayla sallayarak spor salonuna gittim. Işığa doğru yürüyerek spor salonunu bulmuş oldum. Ahşap kapıyı açıp içeriye baktım. O da birkaç loş lambayla aydınlatılıyordu. Burnuma metal ve beton kokusu çarptı. Genellikle geceleri kimse tepedeki ışıkları açmaz ama burası oldukça aydınlık. İlk başta koca salonun boş olduğunu düşündüm. Daha sonra Greg'in aynaların önünde durduğunu fark ettim. Aa, ne kadar <laughs> güzel çizilmiş. Kaslı kaslı. Ve küçük bir lane de çizmişler yanına. İlk kez Greg Rotası <laughs> oynarken ben. Terini havluyla silerek bir şarkı mırıldanıyordu. Düşüncelerine dalmıştı ve beni fark etmemişti. Daha ileri gitmeye cesaret edemediğim için dondum. Gözlerim istemsizce adamın çıplak gövdesine takıldı. Greg'in göğsünde ter çıkmıştı. Gergin cildi neredeyse parlıyordu. Üstünde sadece dar bir eşofman altı vardı. Görünüşe göre antrenmanı yeni bitirdi. Soğuktan titredim. Geceliğimden ve saçlarımdan su damlıyordu. Yere akıp altımda lekeler oluşturuyordu. Düşen damla sesi adamın dikkatini çekti. Greg boynunu havluyla sildi ve sonra bakışlarını yavaşça bana çevirdi. Gözleri mi büyüdü? Şaşırdı çocuk tabii.
Rahat ve biraz yorgun göründüğü için içimde bir şey sızladı. Salonun karşı taraflarında durarak birbirimizi inceliyorduk. Yağmur durmadan büyük pencerelere çarpıyor, ortaya çıkan sessizliği bir şekilde doldurmaya çalışıyordu. Greg'in bakışları yavaşça yüzümden omuzlarıma kaydı. Sonra göğsümün ve belimin ana hatlarını çizdi. Açgözlülükle inceledi ve yavaşça geri döndü. Arkasındaki aynada yansımamı gördüm. Kendimi örtmek istedim. Utandığımı fark eden Greg arkasını döndü. Göğsünü havluyla sildi ve ardından kazağını giydi. Al işte utandırdık çocuğu. Sonunda Greg yavaşça bana yaklaştı. O an yüzünde herhangi bir duygu yansıması yoktu. Lane. Giyinmişken de iyi çocuk ya valla. Adam yanımda durdu ve eğilerek gözlerimin içine baktı. Ağladığını sandım. Ya canım. Yok, her şey yolunda. Odan buradan çok uzakta. Sen sırılsıklam olmuş. Yalın ayak spor salonunda duruyor ve her şeyin yolunda olduğunu mu söylüyorsun? Greg doğruldu ve paspaslara doğru yürüdü. Demir sopayı alarak soğuk bir tavırla sordu. Ne oldu sana? Birinden mi kaçıyordun? Kimdi o? Birinin peşinden koşuyordum. Greg mantığımı anlamaya çalışarak gözlerini kıstı. Ne? Soğuk zeminde ayağımdan ayağıma geçerek mırıldandım. Kapının dibinde duyduğum bir fısıltı yüzünden uyandım. Birisi kapımın üzerine tarikatın işaretini ve kim olduğunu biliyorum yazısını bırakmış. Anlamıyorum. Nasıl ıslandın? Kimdi o? Ve sen şimdi neden buradasın? Kimseyi bulamadım. Yağmurun altında bahçeye koştum ve sonra spor salonundaki ışığı gördüm. Geceliğimin kumaşını çekiştirip dudaklarımı büzdüm. Hikayenin tamamını dinledikten sonra Greg sopayı indirip yerine koydu. Omuzlarını dikleştirdi ve normal bir insan olarak eski görünümüne kavuştu. Bu sırada biraz da Dimitri'yi kıskandırmış olabiliriz tabii. Her yerden esiyor ve sen neredeyse çıplaksın. Minderlerin üzerine otur, soğukta ayakta durma. Greg'in işaret ettiği yığına doğru yürürken mavi minderlerin üzerine çöktüm ve bacaklarımı altıma aldım. Burada bir dakika bekle, sana temiz bir tişört getireceğim. Başını eğip kendi vücuduna ve sonra belime baktı. Ama pantolonum muhtemelen sana büyük gelir. Çok geçmeden Greg geri döndü. Bana temiz bir tişört uzattı. Çabuk üstünü değiştir. Teşekkür ederim. Arkanı döner misin? Adam sıcak bir şekilde gülümsedi. Her yerde aynalar var. Gözlerimi kapatmayı tercih ederim. Ay evet, aynalar doğru olur. Başımı salladım ve sırtım ona dönük olarak durdum.
Geceliğin arkasında küçük bir fermuar vardı. Normalde açılması şart değildi ama şimdi kumaş ıslanıp vücuduma yapıştığı için fermuarı açmadan çıkarmam zordu. Aa, fermuar açtırma sahnesi ha? Çok uğraştım ama bir türlü açmayı başaramadım. Sonunda sabrımı yitirdiğim için Greg'e seslendim. Fermuarı açmama yardım edebilir misin? Lütfen. Greg bir şey demedi. Gözlerini açarak yaklaştı. Arkama baktım. Adam gözlerini kapadı. Emrimi bekliyordu. Islak geceliğimden kurtulduktan sonra Greg'in tişörtünü giydim. Aynaya baktığımda kendimi inceledim. Erkek kıyafeti bana büyük geliyor ve daha çok kısa bir elbiseye benziyordu. Aniden ışık titredi ve ardından bina sarsıldı. Camlar ve lambalar sallandı. Birkaç alet büyük bir gürültüyle yere düştü. Yanımda duran Greg'e yapıştım. Beni kendine çekip gözlerini kocaman açtı. Ne olduğunu anlamaya çalıştı. Bir dakika sonra her şey aniden sakinleşti. Yalnızca üzerimizdeki lamba bir yandan diğer yana sallanmaya devam ediyordu. Onun kucaklaşması o kadar sıcaktı ki geri çekilmek istemedim. O da neydi? Şahsen ben düşüncelerim yüzünden cehennemin dibine gittiğimi sandım. Ya <laughs> olabilirdi yani. Şaka bir yana depreme benziyor. Gerçi burada deprem olmamalı. Bana baktı ve elini açarak geri çekilmeme izin verdi. Bu tişört sana çok yakışmış. Bence de çok güzel olduk. Ne cevap vereceğimi bilemediğim için uysal bir tavırla gülümsedim ve matlara geri döndüm. Greg yanıma oturdu. Lane, her şeyin yolunda olduğundan emin misin? Şu anda evet. Bir sorun mu var? O kadar yer arasından neden buraya geldiğini anlamıyorum. Ya oğlum, nasıl anlamıyorsun? Çünkü sen buradaydın. İşte bu kadar basit yani. Omuz silktim. Sana ışığın açık olduğu tek yerin burası olduğunu söylemiştim.
Şimdi anladım gibi. Greg arkasına yaslandı ve ellerini başının altına koydu. Yan yatıp uzandım ve kıvrılıp profilini izledim. Adamın hassas dudaklarına baktım. Sonra elmacık kemiklerine ve sonunda iri kara gözlerine. Genellikle içlerinde yanan bir ışık vardı ama şimdi sanki bir örtüyle kaplanmış gibiydiler. Güzel. Sessizliği bir şeyle doldurmak istedim. Greg, neden geceleri antrenman yapıyorsun? Sporsuz yaşayamaz mısın? Ay, ikisini de sorabiliyor muyuz? Nick'le kavga ettim. Sinirimi çıkarmam gerekiyordu. Derin bir iç çekti ve bana baktı. Boş ver. Sweatshirt'ünü çıkarıp üzerime attı. Sana odana kadar eşlik edeyim mi? Oraya geri dönmek istemiyorum. Ben de. Gülümsedi ve ben biraz daha yaklaştım. Üşüyor musun? Bana sarıldı ve kendine çekti. Başımı göğsüne yaslayıp sıcak vücuduna bastırdı. Greg'e baktığımda Emma'yı düşünmeden duramıyorum. Ne olduğunu öğrenirse nasıl tepki verecek? Müfrezeden mi ayrılacak? Üstünden mi ayrılacak? İntikam alacak mı? Bencilce ama bu anı mahvetmek istemiyorum. Ayrıca Greg'in kız kardeşinin öldüğüne dair hiçbir kanıt yok. Bir süre daha bilgisiz kalmasına izin vereceğim. Bu dünyada umutsuz yaşamak daha zor. Greg elini sweatshirt'ün altına soktu ve bana sıkıca sarıldı. Şu anda hiç uyumak istemiyorum. Adamın parmakları sırtıma süslü desenler çizdi. Kendini unutmuş gibiydi. Bir kez daha kendi heyecanlarına dalmıştı. Greg'le daha uzun konuşmak isterdim ama birden üzerime bir yorgunluk çöktü. Kendimi onun eşofmanına gömerek gözlerimi kapattım ve uykuya daldım. Greg'in içinde onun dizginleyemediği arzular uyandırıyorsun. Gerek var mı? Gerek var mı mı? Lane, uyan, hava aydınlanıyor. Sanırım bütün şu sevimli pijamalarını görmeden önce odana dönmek istersin. Uykulu bir halde kalkarak spor salonuna baktım. Bütün gece burada mı uyuduk? Evet. Greg sırtı bana dönük olarak diz çöktü. Tutun bana, seni odana götüreceğim. Çıplak ayaklarıma bakıp başka seçeneğim olmadığını anlayınca adamın üzerine tırmandım. Dizlerimin altından tutarak ayağa kalktı. Ellerimi boynuna dolayarak kendimi sıcak tenine bastırdım ve kulağına fısıldadım. Teşekkür ederim. Adamın tutuşu güçlendi. Sonra ıslak geceliğimin üzerine eğildi ve ben onu tutup aldım. Sonunda salondan çıktık. Odamda bir değişiklik yoktu. Greg kapıyı inceledi ama hiçbir ipucu bulamadı. Veda ettikten sonra gece sarsıntısının sebebini öğrenmek için aceleyle üstün ana binasına gitti. Temiz kıyafetler çıkarıp aceleyle giyindim ve saçımı şekillendirdim. Ve burada sahne bitti arkadaşlar. Ara ara böyle sahneler çekeceğim. Final geldi, yeni yeni yapıyorum. Yeni videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.